Mikrofonu çevirsen biraz daha düz, düz olsun. İyi çalışmalar. Maçtan önce kazanmak istiyorduk. Kaybetmemek de önemliydi bugün. İlk yarıda iyi oynadığımızı düşünüyorum. İstediklerimizi sahaya yansıttık. Rakibe de çok fazla pozisyon vermedik. Ama ikinci yarı talihsiz bir gol yedik diyebilirim. Çünkü ben elle kontrol ettiğini gördüm. Rakibimizin coşkusu bizden daha isteklilerdi. Ama oyunun bir kırılma anı vardı. Oradan sonra biz bir de oyuncu değişikliklerinden sonra biraz sıkıntılar çektik. Dediğim gibi çok eksik geldik buraya. altı tane yabancımız var. Ankaragücü'nün kulübesinde bizden daha fazla yabancı vardı. Bir de Campuzano ile Arias'ın sakatlıkları da bizi bayağı problem yaşamamıza neden oldu. Dediğim gibi mücadelemizi yaptık ama kazanamadık. Üzüntülüyüz. Ankaragücü'nü tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Ee, bizim şimdi önümüzde bir Başakşehir maçı var. Ee, çok yoğun sekiz günde üç maç oynuyoruz. Oyuncular da bayağı sakatlık problemler yaşadık. İnşallah bakalım sahada Başakşehir'i yenersek avantajlı bir duruma tekrar geçeceğimizi düşünüyorum. Ama dar kadrolarla mücadele etmeye çalışıyoruz. Ama sonuna kadar da mücadele edeceğiz. Oyuncularımı da ilk yarıki oyun için tebrik ediyorum ama ikinci yarı biraz problemler yaşadık bu konuda. Ee, dediğim gibi Ankaragücü'ne de bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.